Oltasını at.
Oltasını.
Elif! Abin geldi.
Abim mi?
Evet. Salona almışlar. Git konuş. Ama burada akraba ziyaretleri yasaktır. Ona söyle lütfen. Çok istiyorsan hafta sonu izne çıktığında dışarıda görüşürsün.
Hı hı.
Kusura bakma, abin demek zorunda kaldım.
Niye geldin? Tahsin mi yakalandı? Kötü haber mi? Söylesene.
Hayır hayır, sakin ol. Otur bir dakika. Tahsin'in yakalandığı falan yok. Oğlun Tahsin'de mi? Elif, bana doğruyu söyle. Bak sana söz veriyorum. Ne polise ne de kimseye hiçbir şey söylemeyeceğim.
Boşuna yorulma. Sana Tahsin'in yerini söyleyemem. Çünkü bilmiyorum.
Bilsen söyler miydin?
Hayır.
Peki çocuğun onun yanında olduğunu nereden biliyorsun?
Biliyorum işte. Tahsin'in annesi babası söyledi. Oğlunu tedavi ettirmek için almış. Ne olur Allah rızası için bırak Tahsin'in peşini. Hiç olmazsa çocuğu tedavi ettirene kadar dokunmayın. Bir sürü paranız var sizin.
Çok saf bir kızsın sen.
Ne yani, aptal mıyım?
Hayır öyle demedim. Saf olduğunu söyledim. Gerçekten. Bak Elif, dürüst insanlar başkalarının parasını çalmazlar, gasp etmezler.
Biliyorum. Benim tek düşündüğüm çocuğum.
Aslında ben sana iş teklif etmeye geldim.
İş mi?
Evet. Ama görüyorum ki geç kaldım. Benden önce başka bir teklifi kabul etmişsin.
Hastan mı vardı?
Hayır. Bir oğlum var. Seni ona bakıcı olarak isteyecektim.
Oğlan ha. Benimki gibi. Ne kadarlık?
2 aylık.
Benimkine yakın. Ömer'im gibi. Ama ben burada çalışıyorum artık. Bir kız çocuğuna öğretmenlik yapıyorum. Gelemem.
Peki Elif. Eğer bir gün ihtiyacın olursa beni burada bulabilirsin.
Hı hı.
Ben artık gideyim.